Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere görmüş olduğunuz bu çocuk kazağının yapımını paylaşacağım. Kazağımın yapımı oldukça kolay arkadaşlar. Şöyle kazağım kayık yaka, düşük kol, yapımı da oldukça kolay bir kazak. Şu üzerine uyguladığım modelde çok kolay bir model arkadaşlar. İki tane ilmek örüp üzerinden atlatarak örüp ilerlettiğimiz çok kolay bir model. Modelin yapımını da kazağımı uygularken ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Şöyle gördüğünüz gibi düşük kol, kayık yaka, oldukça güzel ve yapımı da bir o kadar kolay bir kazak. Kazağım için şöyle yıllar önce bir marketten aldığım Ören Bayan'ın 3 yumak ipini kullandım arkadaşlar. Bu arada kanalıma da abone değilseniz bana destek için kanalımı beğenip abone olup paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Ben şimdi kazağımın da nasıl yapıldığını paylaşayım sizlerle. Kazağımı ön kısmından başlıyorum arkadaşlar. Şöyle ön hazırlık olsun diye 74 tane ilmek attım. 74 tane ilmeğimi de 2 ters 2 düz 10 sıra ördüm. Şimdi modelimi uygulayarak kazağımın ön kısmını örmeye devam ediyorum. Şöyle arkadaşlar, ipimin kalınlığını merak edenler için de ipim de kalınlığı da şu şekilde. Modelini kurarak kazağımı örmeye devam ediyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bakın hemen şu şekilde bir tane şişime doladım. İki tane düz ilmek örüyorum. 1 2 2 tane düz ilmek ördüm. Doladığım ilmeği şu şekilde alıp ördüğüm iki tane ilmeğin üzerinden atlattım. Tekrar bir tane ilmek doluyorum. 2 tane örüyorum. 1 2 düz bir şekilde örüyorum. Burası benim örgümün düz yüzü.
Doladığımı ördüğüm iki tane ilmeğimin üzerine bakın şöyle şu şekilde şişimle alıp atlatıyorum. Tekrar bir tane ilmek doluyorum. İki tane düz örüyorum. 1 2. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Oldukça kolay bir model. Bakın iki tane ördüm. Doladığımı ördüğümün üzerinden atlattım. Tekrar doluyorum. İki tane düz örüyorum. 1 2. Doladığımı ördüğümün üzerinden atlatıyorum. Tekrar doladım. İki tane düz ördüm. Doladığımı ördüğümün üzerinden atlatıyorum. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Sıramın sonuna kadar iki tane düz örüp doladığımı üzerinden atlatarak ilerliyorum. Doluyorum. İki tane düz örüyorum. Doladığımı düz ördüğümün üzerinden atlatarak sıramın sonuna kadar ilerliyorum. Sıramın sonuna yaklaştım. Bakın modelim sadece doladım. İki tane düz örüyorum. Doladığımı ördüğümün üzerinden atlatıyorum. Doladım. İki tane düz ördüm. Doladığımı ördüğümün üzerinden atlatıyorum. Doladım. İki tane düz ördüm. Doladığımı ördüğümün üzerinden atlatıyorum. Doladım. İki tane düz ördüm. Doladığımı ördüğümün üzerinden atlatıyorum. Kenarda bir tane ilmeğim var. Düz olarak ördüm. Örgümü çevirdim. Burası benim örgümün ters yüzü. Ters yüzünde ilk ilmeğimi örmeden aldım. Takip eden bütün ilmeklerimi ipim önde sıramın sonuna kadar ters bir şekilde örüyorum. Sıramın sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüp ilerliyorum. Örgümün ters yüzü, sıramın sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm.
Örgümü çevirdim. Burası benim örgümün düz yüzü. Düz yüzünde bu sırayı da bütün ilmeklerimi modeli uygulamadan, ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ipim arkada düz bir şekilde örüyorum. Sıramın sonuna kadar ilmeklerimi düz olarak ilerliyorum. Örgümün düz yüzü, sıramın sonuna kadar düz olarak geldim. Örgümü çeviriyorum. Tekrar ters yüzünü ters olarak örüyorum. İpim önde, ilk ilmeğimi örmeden aldım. Sıramın sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüp ilerliyorum. Ters yüzü örgümün sıramın sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüp geldim. Şimdi tekrar model sıramızdayız arkadaşlar. Tekrar ilk ilmeğimi örmeden aldım. Şişime bir tane şu şekilde doladım. İki tane düz örüyorum. İpim arkada. 2. 2 tane düzümü ördüm. Doladığımı şu şekilde alıp iki tane ördüğüm düz örgünün üzerinden atlattım. Tekrar doladım. İki tane düz örüyorum. 1 2. 2 tane düzümü ördüm. Doladığımı ördüğüm düzün üzerinden atlatıyorum. Doladım. 2 tane düz ördüm. Modelimiz sadece bu kadar arkadaşlar. 3 sırada bir, 2 sıra ters örüyoruz. Bir sıra düz. Sonra bu modeli uyguluyoruz. Tekrar ters, düz, ters örüp bu modeli uygulayarak ilerliyoruz. Doladım. 2 tane düz ördüm. Doladığım üzerinden atlattım. Doladım. 2 tane düz ördüm. Doladığımı üzerinden atlattım. Doladım. 2 tane düz ördüm. Doladığımı üzerinden atlattım. Doladım. 2 tane düz ördüm. Doladığımı iki tane ördüğüm düzün üzerinden atlatıyorum. Bu şekilde kazağımı örüp ilerletiyorum arkadaşlar. Modelimizi uyguluyoruz. Arka yüzünü ters örüyoruz. Araya bir sıra düz, tekrar ters, sonra modeli uyguluyoruz. Bu şekilde örgümüzü yaka oyuntusuna kadar ilerletiyoruz. Örgümüzde kol oyuntusu yok arkadaşlar. Şimdi ben örgümü yaka oyuntusuna kadar ilerletip geliyorum.
Kazağımı örüp ilerlettim arkadaşlar. Şöyle toplam 21 tane model uyguladım. 21 modelden sonra yaka oyuntusunu yaparak kazağımı örmeye devam ediyorum. Siz de daha büyük yaparsanız birkaç model daha büyük yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha küçük yaparsanız da birkaç model daha küçük yapıp kazağınızı örebilirsiniz. Kazağımız kayık yaka arkadaşlar. Kayık yaka için şöyle şişimin üzerinde 74 tane ilmeğim vardı. 74 tane ilmeğimi şöyle tam ortadan bakın 37 tane bir kenarında, 37 tane de diğer kenarında kalacak şekilde ortadan bir tane iple şu şekilde belirledim. Şimdi kazağımın yakasını da oyuntusunu yaparak örüp ilerliyorum. Aynı şekilde modelimizi de uyguluyorum arkadaşlar. 37 tane ilmeğim var, ortaladım. 37 tane ilmeğimin 33 tanesini bu şekilde örüyorum. 33 tane ilmeğimi ördüm. Bakın tam ortaya gelmeden şimdi 4 tane ilmek bırakıyoruz arkadaşlar. Kayık yaka için fazla oyuntu yapmamıza gerek yok. 4 tane ilmeğimi bıraktım. Örgümü çevirdim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Örmeden aldığım ilmeği bakın şu şekilde ipimi arkadan atıyorum. Kısa satır yapıyoruz arkadaşlar. Arada boşluk olmasın diye şöyle ilmeğimi çevirip tekrar öne alıyorum. Arada boşluk olmasın diye şuraya bakın iki tane şu şekilde ilmeğimiz oldu. Kısa satır yapıp ilerliyorum. Önce ters yüzünü, ardından da düz yüzünü örüp tekrardan geliyorum. Modelimi uygulayarak şu şekilde tekrar ortaya doğru geldim.
Şimdi geçen sıra 4 tane ilmek bırakıp dönmüştük arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde 4 tane ilmek daha bırakıyoruz. Şu şöyle şurada çift görünen ilmeğimiz de kısa satır yaptığımız ilmek. Şimdi 4 tane ilmek daha bıraktım. Örgümü çevirdim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Örmeden aldığım ilmeği bakın şu şekilde tekrar ipimi çekip arkadan şu şekilde kısa satır yapıp şu şekilde öne alıyorum. Şöyle şu şekilde kısa satır yaptım. Tekrar önce ters yüzünü, ardından da düz yüzünü örüp tekrar geliyorum. İlmek bıraktığım yere kadar, orta kısma kadar önce ters yüzünü ördüm, ardından da düz yüzünü örüp tekrardan geldim. Bakın tekrar son bir kez 4 tane ilmek daha bırakıyorum. Şu çift görünen kısa satır yaptığımız yer arkadaşlar. 4 tane ilmek bıraktım. Örgümü çevirdim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Örmeden aldığım ilmeği bakın şu şekilde şöyle çekip öne alıp kısa satırımı yaptım ki arada boşluğum oluşmasın. Tekrar bütün ilmeklerimi sıramın sonuna kadar ters olarak örüyorum. Örgümün ters yüzünü ördüm, çevirdim. Örgümün düz yüzü. Düz yüzünde şimdi tekrar modelimi uygulayarak örgümü ilerletiyorum. 4 4 3 kez 4'eşer ilmek bıraktık arkadaşlar. Yaka oyuntusu için 4 ilmek bıraktım, döndüm. Tekrar döndüm, geldim. 4 ilmek daha bıraktım. Tekrar dönüp geldim. 4 ilmek daha bıraktım. Şimdi modelimi uygulayarak diğer omuza taraf ilerliyorum.
Modelimi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 kez uygulayıp bundan sonra bu arada model uygulamıyorum arkadaşlar. Dönüş yaptığım için model uygulamama gerek yok. Şimdi bakın ördüm. Kısa satır yapıp ördüğüm ilmeğim, şu ilmeğimizi şöyle şu şekilde ikisini bir, şu önden ikisini bir alıp aradaki boşluğu kapatıyoruz. Tekrar ilmeklerimi örerek ilerliyorum. Bakın, tekrar geldim, bakın kısa satır yaptığım ilmek, ikisini bir aldım şu şekilde ve ördüm. Hiçbir şekilde arada boşluğumuz oluşmuyor. Geldim yine bakın kısa satır yaptığım yer ördüm. Arada hiçbir şekilde boşluğum oluşmadı. İki tane ilmek oluşuyor. O iki tane ilmeğimizi de birlikte örüyoruz. Bakın şöyle birazcık bir oyuntu kayık yaka için yapmış oldum. Şimdi aynı şekilde diğer tarafı da örüyorum. Şu ipimi aldım. Burası benim orta yeri kazağımın. Sıramın sonuna kadar örgümün düz yüzü, bütün ilmeklerimi önce düz yüzünü örüyorum. Ardından da ters yüzünde şu orta kısmına kadar örüp geliyorum. Örgümün düz yüzünü ördüm. İkinci omzunu yapıyorum. Tekrar ters yüzündeyim. Şimdi geldim arkadaşlar, orta kısmına 4 tane ilmeğim var. Şu 4 tane ilmeğimi örmeden yaka oyuntusu için bırakıyorum. Diğer tarafta düz yüzünde yapmıştık. Şimdi bu tarafta da ters yüzünde yapıyoruz. Bakın örgümün ters yüzü, ters yüzünde 4 tane ilmek bıraktım yaka oyuntusu için. Döndüm. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bakın kısa satır yapıp şu ilmeğimi şöyle öne çektim. Şu şekilde öne çekip tekrar arkaya atıp örerek ilerliyorum. Bakın model sıram, modelimi de uygulayarak örüp ilerliyorum.
Tekrar önce düz yüzünü örüyorum. Ardından da arka yüzünü örüp 4 tane şu ortada ilmek bırakıncaya kadar ilerletip geliyorum. Örgümün düz yüzünü ördüm. Ters yüzünü de tekrar orta kısmına kadar geldim. Bakın 4 tane ilmek bırakmıştım. 4 tane ilmek daha bırakıyorum arkadaşlar. Söylediğim gibi şu çift görünen ilmeğimizde kısa satır yaptığımız ilmek. Tekrar döndüm. Örgümün düz yüzü, düz yüzünde şu şekilde ilk ilmeğimi örmeden aldım ve şu şekilde ipimi önden arkaya çekip kısa satır yapıyorum. Şöyle şu şekilde arkadan öne doğru çekip kısa satır yaptım. Şu şekilde de ipimi tekrar arkaya atıp düz bir şekilde örüyorum. Tekrar düz yüzünü örüyorum. Tekrar 4 tane ilmek bırakmak üzere tekrardan ters yüzünde geliyorum. Ters yüzü, tekrar ters yüzünü örerek oyuntu yaptığım yere kadar geldim. Bakın tekrar burada 4 tane ilmek daha bırakıp son kez dönüyorum arkadaşlar. 4 tane ilmek bıraktım. Döndüm. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Örmeden aldığım ilmeği şu şekilde öne doğru çekip kısa satır yapıyorum şu şekilde. Tekrar arkaya attım. Bakın modelimi de uygulayarak model sıram örgümü örüp ilerliyorum. Sıramın sonuna kadar modelimi uygulayarak düz bir şekilde örüyorum. Modelimi uygulayarak sıramın sonuna geldim. Şimdi oyuntu yapma işlemimiz bitti arkadaşlar. Örgümün ters yüzü, ters yüzünde sıramın sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Geldim. Şu kısa satır yaptığım yerdeyim arkadaşlar. Bakın şöyle ikisini bir ters yüzünden şu şekilde örüp arada boşluk oluşturmuyorum. Tekrar bakın, tekrar ördüm. Bakın tekrar kısa satır yaptığım yer şöyle ilmeğimi ikisini birden ters yüzünde alıp örüyorum. Bakın tekrar kısa satır yaptığım yer ikisini şu şekilde şişimi geçirip ters olarak örüyorum. Sıramın sonuna kadar bu şekilde ters olarak örüp ilerliyorum. Sıramın sonuna kadar ters olarak örüp geldim arkadaşlar. Döndüm. Yakamızın oyuntusunu bu şekilde kayık yaka için küçük bir oyuntu yapmış oldum. Şimdi tekrar uç kısmında nasıl çift lastik yaptıysam şimdi de çift lastik yaparak yakayı bitiriyorum. 2 tane düz, 2 tane ters örüyorum. Bu şekilde bir miktar 2 ters, 2 düz lastik olarak yakayı örüp ilerletiyorum. Ben şimdi biraz yakayı 2 ters 2 düz örüp ilerletip tekrardan geliyorum. Kazağımın yakasının lastik kısmını 10 sıraya tamamladım arkadaşlar. 10 sıra oyuntuyu yaptıktan sonra da 10 sıra lastik ördüm. Şimdi tekrar omzu için 24 tane ilmeğimi örerek ilerliyorum. Tekrar lastik yaparak 24 tane ilmeğimi örüyorum. 24 tane ilmek demiştim arkadaşlar. Omzu için 26 tane ilmek ördüm. 26 tane ilmeğimiz kazağımızın omzu için yeterli. Şimdi arada 24 tane ilmeğimi ipimi arkaya atıyorum. Düz bir şekilde örerek kesiyorum.
Bu şekilde iki tane örüp üzerinden atlattım. Tekrar bir tane ördüm. Üzerinden atlattım. Sıkı bir şekilde kesmiyoruz arkadaşlar. Biraz yaka kısmını bol bırakarak kesiyoruz. Bu şekilde bol örerek 24 tane ilmeğimi kesiyorum. Kenarda 26 tane ilmeğim kalıyor. Bu şekilde 24 tane ilmek kesiyorum. Arada yakası için 24 tane ilmeğimi kestim arkadaşlar. Tekrar 26 tane ilmeğim kaldı. 2 ters 2 düz sıramın sonuna kadar örüp ilerliyorum. 26 tane ilmeğimi de 2 ters 2 düz örüp kazağımın ön kısmını bitirmiş oldum arkadaşlar. Şimdi sıra geldi kazağımızın arka kısmına. Arka kısmı için de arka kısmını ben ördüm arkadaşlar. Aynı şekilde 74 tane ilmek attım. Önce lastiğini ördüm. Ardından modelimi uygulayarak tam 23 tane modeli uyguladım. Aynı şekilde 23 tane modelde ön kısımda uygulamıştım. Arkada hiçbir oyuntu yapmadan 23 tane model uyguladıktan sonra 2 ters 2 düz 10 sıra örüp arkasını da kazağımın bitirdim. Şimdi omzunu birleştirerek kazağımı örmeye devam ediyorum. Kazağımı örmeye devam ediyorum.